Merhabalar, ben klinik psikolog Betül Şimşek. Bugün travmayla ilgili konuşacağız. Nedir, nasıl tedavi edilir, belirtileri nelerdir? Bunlarla ilgili konuşacağız. Travma dediğimiz kavram en basit haliyle kişinin fiziksel ve ruhsal bütünlüğüne bir tehditle karşı karşıya kalma durumudur. Ben bazen şöyle bir tanım yapıyorum travmayla ilgili. Düşünün ki hayatınız işte dümdüz bir çizgi ve bir yerde bir kırılma oluyor ve o, o kırılma olduktan sonra hayatınız bir daha eskisi gibi olmuyor. Oradaki yaşadığımız olayı travma olarak ele alabiliriz. Travma ve travma sonrası stres bozukluğu birbirinden farklı tanımlar. Hepimiz travmalar böyle yaşayabiliriz. Fakat travma sonrası stres bozukluğu geliştirmeyebiliriz. Bugün aslında birazcık daha bununla ilgili konuşacağız. Travma sonrası stres bozukluğu çok stresli bir olaya maruz kaldıktan sonra gelişen bir psikopatolojidir. Bu çok stresli bir olaya maruz kalmak, kaza yaşamak olabilir, işte bir depreme yakalanmak olabilir, fiziksel ya da cinsel olarak istismara maruz kalmak olabilir, birinin ölümüne işte yakinen tanıklık etmek olabilir. Bu gibi durumlardan sonra bu psikopatoloji gelişir. Peki bu psikopatoloji geliştikten sonra ne olur? Bunun belirtileri nelerdir? Travma sonrası stres bozukluğunun en büyük belirtisi flashbacklerdir. Yani yeniden şantılama durumudur. Ne oluyor burada? Kişi ansızın olaydan işte çok bağımsız bir yerde, belki olaydan üç sene sonra, beş sene sonra, hatta belki on sene sonra bile olsa bir tetikleyiciye, olayı hatırlatan bir tetikleyiciye maruz kaldığında o olayı tekrardan sanki o andaymış gibi yeniden yaşantılar. Örneğin geçmişte bir kazaya denk geldiniz ve yakın zaman ya da uzak zaman hiç fark etmez. O kazanın olduğu o yere işte bir daha yolunuz düştüğünde olayı tekrardan yaşantılayabilirsiniz. Ya da bazen şöyle şeyler de görüyoruz. Kasım ayında ben geçmişte çok kötü bir olay yaşadım. Bazen her Kasım ayı benim için bir tetikleyici ve o olayı yaşantılattıran bir tetikleyici haline gelebiliyor. Travmanın bir diğer belirtisi de kaçınmadır. İnsanlar o travmayı hatırlatacak yerlerden, olaylardan, durumlardan, kişilerden, her şeyden kaçınırlar. Yani bazen bir gri koltuktan bile kaçınabilirler insanlar. Diğer duygusal belirtiler de vardır. Sürekli bir işte öfke hali, çok çabuk tetiklenen öfke patlamaları olabilir. Tahammülsüzlük vardır ve kişi böyle sürekli bir diken üstündedir. Sürekli bir huzursuzluğu vardır. Ve o huzursuzluk dediğim gibi çok çabuk tetiklenebilir. Birden duygular boşalıyormuş gibi olabilir. Bunun dışındaki diğer bir büyük belirtisi de disosiye olma halidir. Şimdi biz travma anında o kadar zor bir şey yaşamışızdır ki zihnimiz bizi korumak için, yani bazen savaş kaç tepkisi verir. Eğer baş edebileceğimiz bir durumsa o yaşadığımız travmatik durum. Ama eğer baş edemeyeceğimiz bir şeyse zihnimiz orada bizi durdurur, dondurur daha doğrusu. Travma sonrası stres bozukluğu geliştiriyorsa eğer kişi, Daha sonraki süreçte de böyle yoğun olarak bu disosiye olma halini, andan kopma halini, donma halini görebiliyoruz biz. Genel hayata karşı bir ilgi kaybı vardır, aşırı tahammülsüzlük vardır, benlik saygısında azalma vardır. O olayı yaşadıktan sonra bir geleceğinin olduğunu düşünmez çünkü artık kişi. Çok böyle beyin yapısını da değiştirdiği için bellekte bozulmalar olur, dikkatte bozulmalar olur ve kişi bir yerden sonra, o olaydan sonra odaklanamaz da, odaklanma problemleri de çekebilir. Hem psikolojik olarak hem biyolojik olarak birçok alanda değişime neden oluyor. Olumsuz yönde değişime neden oluyor tabii. Yani hepimizin başına bazen travmatik olaylar gelebiliyor. Ama hepimiz o gelen travmatik olaylardan sonra travma sonrası stres bozukluğu geliştirmiyoruz. Travmanın yaygınlığından birazcık bahsedelim. Dünyadaki ve işte Türkiye'deki aslında burada sonuçlar birbiriyle epey örtüşüyor. Amerikan Psikiyatri Derneği'ne göre işte travma yaşayanların ortalama yüzde onu travma sonrası stres bozukluğu geliştirebiliyor. Bizim ülkemizde de yapılan bununla ilgili birçok çalışma var. Örneğin mesela doksan beş yılında askerlerle yapılan bir çalışmada, yani işte olumsuz bir olaya maruz kaldıktan yedi yıl sonra askerlerle bir çalışma yapıyor ve yüzde altısının travma sonrası stres bozukluğu geliştirildiği görülüyor. Ya da iki bin on yılında işte Irak'tan dönen Türk askerleriyle ilgili yapılan bir çalışma var. Yine bu çalışmada da dönen askerlerin yüzde on ikisinin travma sonrası stres bozukluğu geliştirdiği görülüyor. Olaya baktığımız zaman travmatik bir olay yaşıyoruz ve neredeyse yüzde doksanı bu olaydan işte bir süre sonra, belki altı ay sonra, bir yıl sonra bir T S S B geliştirmediği bulunuyor. Ne oluyor da bu yüzde doksan iyileşiyorken yüzde onluk kısım iyileşemiyor? Biz bugün aslında o yüzde onluk kısmı da konuşuyoruz ya. Burada travma sonrası stres bozukluğu geliştiren o yüzde onluk kısmın yaptığı iki şey var. Birincisi, bilişsel olarak kaçınıyorlar. Yani o olayı, travmatik deneyimi düşünmemeye çalışıyorlar. Bunu söylemek, yani söylerken kolay bir durum ama işte hatırlaması çok basit, kolay şeyler de değil tabii bunlar. Ama bu bilişsel kaçınmalar, olayı düşünmemeye çalışmak, olayı bize e, düşünmemize neden olacak o bütün e, uyaranlardan uzak kalmak, travma sonrası stres bozukluğu geliştirmemizin birinci sebebi. İkincisi de bilişsel kaçınmalardan sonra, yani ikincisi de davranışsal kaçınmalar. O olayı, travmatik deneyimi bize hatırlatacak durumlardan, yerlerden, kişilerden, kokulardan, her şeyden uzak kalma hali aslında bu davranışsal kaçınma. Travma sonrası stres bozukluğu geliştirmemizin bilişsel kaçınma ve davranışsal kaçınmanın dışında bir de biyolojik bir boyutu var. Biraz onu da konuşalım. Bizim beynimizde limbik sistem dediğimiz bir beyin bölgesi var. Bu beyin bölgesi bu alanda amigdala burada, anı merkezi burada, duygu merkezi burada, işte alt beynin oralarda bir yerde bu sistem. Travma sonrası stres bozukluğundan sorumlu birinci beyin, beyin bölgemiz amigdala. Şimdi amigdala biliyoruz ki korku ve kaygı merkezi. Bir tehditle karşı karşıya kaldığımızda işte harekete Geçmesi, çalışması gerekiyor. Bizi o tehdide karşı işte savaş kaç durumuna sokabilmesi gerekiyor. Travma sonrası stres bozukluğu geliştiren insanlarda amigdalanın aslında bu normal ve sağlıklı işleyişi bozuluyor. Sürekli çalışır hale geliyor ve sürekli alarm halinde oluyor. Nedenlerinden bahsederken bu aşırı tetikte olma hali demiştik ya. Bir şekilde bu amigdalanın çalışmasının bozulması o bizi aşırı tetikte, işte diken üstünde tutmasına neden oluyor. Tehlike anlarında alarm veren diğer bir sistemimiz ise limbik sistem. Limbik sistem sağ tarafta bulunuyor ve beynin aslında o duygu, işte hafıza merkezi bir taraftan, o yani duygusal beynimiz de diyebiliriz buraya. Şimdi normalde limbik sistemimizin hepimizin kaldırabileceği yük birbirinden farklıdır. Yani işte atıyorum benim limbik sisteminin kaldırabileceği ağırlık on birimdir, bir başkasınınki yirmi birimdir. Farz edelim ki benim limbik sistemimin kaldırabileceği ağırlık on birim ve ben işte beş birimlik bir olay yaşıyorum, sıkıntılı bir olay. Sistem bunu halledebiliyor kendi içinde, orada bir sıkıntı çıkmıyor. Fakat ben eğer ki yirmi birimlik, otuz birimlik bir sıkıntı veren bir olay yaşarsam sistem bunu kaldıramıyor ve sürekli olarak o ön beynimize, beynimizin ön bölgesine bir alarm veriyor. İşte burada bir problem var, buraya bak, ben halledemiyorum gibi. Bir yerden sonra eğer benim limbik sistemimle beynimin ön bölgesi iletişimini devam ettirebiliyorsa burada yine sıkıntı olmuyor ama bazen o kadar zorlu şeyler yaşıyoruz ki o limbik sistem onu kaldıramıyor ve beynin ön bölgesiyle iletişimi, elektrik iletişimi, her şey kesiliyor. Bu durumdan sonra zorlayıcı o anılar, olaylar, o işte travmatik durumlar artık her neyse burada beynimizin sağ kısmında kilitli kalmış oluyor. Sağ tarafta kilitli kalan o anılar beynin sol tarafına gidemiyor. Yani mantıklı düşünen tarafına, rasyonel düşünen tarafına gidemiyor. Tedavideki amaç, yani bütün tedavilerde ister bilişsel davranışçı terapi olsun ister E M D R'la çalışalım. Amaç aslında o sağ tarafta duygu merkezinde kalan o anıları sol tarafa, beynin rasyonel düşünen tarafına iletmek oluyor. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Travma sonrası stres bozukluğuyla yani genelde terapistler olarak iki yönde çalışıyoruz. Ya bilişsel davranışçı terapiyle burada kişinin işte kaçınmalarını, tetikleyicilerini, bunların hepsini belirliyoruz. Hiyerarşik bir sıraya koyuyoruz ve danışanı dayanabileceği ölçekte hani en basitinden başlayarak buna maruz bırakıyoruz. İkinci bir yöntemde ise E M D R'la çalıştığımız yöntem var. Burada da o, o travmatik anılara çalışıyoruz. Travmatik anılara çalışırken ki amacımız bu arada anıyı unutturmak değil kesinlikle. Ama anının o canlılığını kaybettirmek, işte anıyı daha nötrlemek, belki o kişiyi hani her hatırladığında olayın içinde anı yeniden yaşıyor gibi olma durumu var ya, oradan çıkartıp geriye alıp sanki olay onun dışında uzakta yaşıyormuş gibi hissettirmeye dönüyor birazcık olay. Günümüzde her şeyi o travma diye adlandırmak biraz popüler oldu. Hepimizin hayatında zorlu deneyimlerimiz olabilir, travmatik deneyimlerimiz olabilir. Ama bu zorlu deneyimlerden sonra, travmatik deneyimlerden sonra travma sonrası stres bozukluğu geliştirdiğimiz Anlamına gelmiyor bu. Az önce de bahsettiğimiz gibi o yüz kişiden doksanı travma sonrası stres bozukluğu geliştirmiyor. yüzde onu sadece travma sonrası stres bozukluğu geliştiriyor. Travma sonrası stres bozukluğu hem bu duruma maruz kalanlar için hem de bu durumla çalışan biz uzmanlar için kolay bir konu değildir. Burada çektiğimiz videolar genel bilgilendirme amaçlı çekilen videolar ve bir tedavi reçetesi sunmuyoruz aslında. Hele ki te-, e, travma sonrası stres bozukluğu gibi bir durumda. Eğer o belirtilerin pek çoğu sizde varsa ve bundan tek başınıza işte kurtulamıyorsanız bir uzmana başvurmanızda yarar var. Ben Betül Şimşek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.